Çocuklar merhaba. Ödev hakkında birkaç konuşma yapalım sizinle. Matematik defterini aşağıdaki bilgileri kullanarak bir problem çözün, yazın ve çözün demiştim. Bunlar seksen iki kilogram, kırk beş kilogram elma ve armut. Bunlarla alakalı farklı çözümler, sorular üretilebilir. Örneğin bir manavda seksen iki kilogram elma vardı, kırk beş kilogram da armut vardı. Bu manavda elma ve armutların toplam ağırlığı ne kadardır, kütlesi ne kadardır diye sorulabilir. Bu şekilde bir soru olabilir veya aralarındaki farkı bulmanız istenebilir gibi çeşitli sorular yapabilirsiniz. Örneğin ben arkaya bir tane soru hazırladım. Biraz farklı olması nedeniyle biraz soruyu hikayeleştirdim. Necati Dede bahçesindeki elma ve armut ağaçlarından meyveleri topladı. seksen iki kilogram elma, elmaların yarısının kırk beş kilogram fazlası kadar armut topladı. Necati Dede bahçesinden toplam kaç kilogram meyve toplamış oldu? Yaptığımız soruyu önce inceleyelim. Necati Dede'nin bahçesinde elma ve armut ağaçları var. seksen iki kilogram elma var. Ama e, armutların ne kadar olduğunu vermemiş bize. Sadece ipucumuz var. İpucumuz elmaların yarısının kırk beş kilogram fazlası. Önce biz bunları şöyle alt alta bir yazalım. Elmalar belli. Armutların kaç olduğu belli değil. Yalnız bunda bir ipucu var. İpucumuz elmaların kilogramının yarısının kırk beş fazlası. Bunda yapacağımız şey öncelikle armutları bulmak olacak. Armutların e, toplam kilogramını bulmak için seksen iki kilogramın önce yarısını bulmamız lazım. Bunu yapacağımız işlem de şu. seksen ikinin yarısını bulmak için o toplam bölüm sayıyı ikiye bölmemiz gerekecek. Bunu yan yana yap yapalım. kırk bir. Anlayan, anlamayanlar için seksen iki bölü iki işlemini bir de uzun yoldan yapalım. sekizin içinde iki kaç kere var? dört kere var. dört çarp çıkar yapıyoruz. dört kere iki sekiz. Çıkardım. sıfır. ikiyi yardıma çağırıyorum. ikinin içinde iki bir kere var. Çarp çıkar yapıyorum. iki kere bir iki. Çıkarıyorum. sıfır. kırk biri bulduk. Yalnız yarısını bulduk şu an biz. Yarısının kırk beş fazlası diyor. Onun için kırk bire kırk beş toplayarak biz armutların önce ağırlığını bulacağız. beş bir daha altı, dört dört daha sekiz. Biz şu an armutların sayısını bulmuş olduk. Yerine yazıyoruz o zaman armutların sayısını. seksen altı kilogram. Bize ikisinin toplamını istemişti. Bakalım Necati Dede bahçesinde toplam kaç kilogram meyve toplamış oldu? seksen iki ile seksen altıyı toplayacağız. O zaman şu soru işaretini şuradan silelim. İşlemimizi yapalım.
iki, altı daha sekiz, sekiz, sekiz daha on altı. yüz altmış sekiz kilogram Necati dedenin bahçesinden topladığı armut ve elmaların toplam sayısı olur. Şimdi ikinci ödevimiz, bitkilerin yaşaması için neler gereklidir? Bitkiler bildiğiniz gibi canlılarımızdan bir kısmını oluşturuyor. Cevap olarak biz bunlara dört parça cevabımız var. Birincisi, toprak olmadan hiçbir bitki yaşayamaz. Yani bitkilerin çoğunluğu bir toprağa tutunarak yaşamak zorundadırlar. Su, bitkiler belli aralıklarla sulara, suya ihtiyaç duyarlar. Bazı bitkiler suyun içinde yetişir, onlar çok suya ihtiyaç duyar ama bazıları çölde yetişir. Bunlar az su olsa da olur ama mutlaka su olmak zorundadır. Güneş, e, bitkiler güneş ışığı almadan hayatta kalamazlar. Çünkü fotosentez dediğimiz bir hava döngüsü içinde yaşamak zorundadırlar. Bitkiler güneşten aldığı enerjiyle fotosentez yaparlar ve yaşamlarını sürdürürler. Böylece besin üretmiş olurlar. Bitkiler kendi besinlerini kendileri üretir güneş sayesinde. Hava, bitkiler hava olmadan, yani oksijen olmadan, havayı yaprakları sayesinde içeri, içine almadan yaşamlarını sürdüremezler. E, havadan mahrum kalan bir bitkinin yaşaması söz konusu olamaz.
Aa, bunu ben demiyorum.
Birazdan ödevlerinizi göndereceğim çocuklar. E, yarınki planlamalarınızı göndereceğim. Yarın planımıza göre gene tekrar gerekirse videolu ben size yanıt vereceğim. İyi günler.